Merhabalar, ben Kombi Dükkanı'ndan Taner. Baymak'ın en çok tercih edilen iki kombisi Baymak Lunatec ve Baymak Duotec kombiler arasında ne gibi farklılıklar var, ne gibi benzerlikler var? Bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Her iki kombinin iç malzemesi oldukça kalitelidir. Çelik eşanjörlüdür. Su gruplarında pirinç ve sarı malzemeler kullanılmıştır. Plastik aksam yoktur. Bu sayede uzun ömürlü kullanım sağlamaktadır. Her iki kombi de sessiz çalışma özelliğine sahiptir. Küçük ve kompakt boyutları sayesinde dar ve kısıtlı alanlarda kolaylıkla montaj yapılabilmektedir. İki kombinin verimlilik seviyelerini kıyaslarsak, iki kombi de A sınıfı verimliliğe sahiptir. Baymak Lunatec kombi yüzde doksan dört verim seviyesindedir. Baymak Duotec kombi ise yüzde doksan iki verim seviyesindedir. Baymak Lunatec Duotec'e göre biraz daha tasarruf seviyesi daha yüksektir diyebiliriz. Sıcak su seviyesini kıyasladığımız zaman her ikisi de X-Large dediğimiz oldukça iyi sıcak su verme özelliğine sahip kombilerdir. Baymak Lunatec kombide su ön ısıtma özelliği sayesinde dakikada on üç nokta sekiz litre sıcak su verme özelliği vardır. Baymak Duotec kombide ise dakikada on bir litre sıcak su verme özelliği var. Buna göre Baymak Lunatec kombi Duotec kombiye göre sıcak suda daha üstün sağlamaktadır. Her iki kombinin kullanımını kıyaslarsak Baymak Lunatec kombi çevirmeli düğmesi sayesinde dereceleri arttırma ve azaltma yapabiliyorsunuz. Baymak Duotec kombide ise artı ve eksi tuşlar sayesinde dereceleri arttırma ve azaltma yapabiliyorsunuz. Su basınç göstergesi Baymak Lunatec kombide dijital ekranda görünmektedir. Su doldurma musluğunu açaraktan ekranda su basınç göstergesini görebilmektesiniz. Baymak Duotec'te ise altında mekanik manometre var. Su doldurma musluğunu açtığınız zaman mekanik manometreden su basıncını görebilmektesiniz. Özellikle ustalar açısından elektrik daha verilmeden önce su basıncını görebilmek açısından Duotec daha avantajlıdır. Bu sebepten dolayı ustaların sevdiği bir kombidir. Her iki kombiyi fiyat açısından kıyasladığımız zaman Baymak Duotec kombi Lunatec kombiye göre daha avantajlı fiyatlara sahiptir. Güncel fiyatlar için kombi dükkanı nokta com sitemizden fiyatlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmına da link bırakacağım. Garanti süreleri bakımından kıyasladığımız zaman Baymak Lunatec kombi'de yıl sonuna kadar beş yıl garanti kampanyası var. Baymak Duotec kombi ise üç yıl garantilidir. Sonuç olarak hangi kombiyi tercih etmemiz gerekiyor? Baymak Lunatec kombiyi mi tercih edeceğiz? Baymak Duotec kombiyi mi tercih edeceğiz? Özetlersek anlattıklarımızı, Baymak Lunatec kombi garanti süresi, tasarrufu ve sıcak su performansı bakımından Duotec'e göre daha avantajlı. Baymak Duotec de fiyat açısından Baymak Lunatec kombiye göre daha avantajlı konumdadır. Her iki kombi de müşteri memnuniyeti açısından oldukça iyi kombilerdir. İki kombiyi de tavsiye etmekteyiz. Müşterilerimiz önceliklerine göre, bütçelerine göre ikisinden birisini tercih edebilirler. Kombi dükkanı firmamız Baymak satış noktasıdır. İgdaş yetkili firmayız. İstanbul içi kombi montajı, kombi değişimi konularında profesyonel bir şekilde hizmet vermekteyiz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin. Teşekkürler.